E, şu ana kadarki e, geçen zaman zarfında altı yüz milyon metreküp su depolandı. E, toplamda yüz kırk sekiz metre su yüksekliğine e, ulaşmış durumdayız. E, bu su yüksekliği iki yüz on metreyi bulduğumuz zaman tamamen su tutma süreci tamamlanmış olacak. E, Ağustos ayının e, içerisinde e, ilk test üretimlerimize başlayacağız. Sonrasında yıl sonu itibariyle de e, tamamen e, Yusufeli Barajı elektrik üretmeye hazır hale gelmiş olacak. E, su seviyesi yüz altmış yedi metreye ulaştığında e, bu da yaklaşık olarak Ağustos ayına tekabül ediyor. Burada e, ilk e, deneme üretimleriyle beraber testlere başlayacağız. Yani bunu ıslak test diye tabir ediyoruz. E, su yüksekliği e, iki yüz yedi metreye ulaştığında da bu da yıl sonu itibariyle gibi planlanmakta. Tamamen e, enerji üretmeye hazır hale gelmiş olacak Yusufeli Barajı. Barajın tabii rezervuar alanı içerisinde kalan Yusufeli ilçe merkezinin taşınma olayı şu anda tamamlanmış durumda. Aynı zamanda Yusufeli ilçe merkezine bağlı olan yedi tane köy şu anda yeni yerleşim yerinde ikamete başlamış durumda. Ee, tabii yerleşim yerinde çalışmalar yine altyapı anlamında sürdürülüyor D S İ tarafından.
Su kaçağı var mı yok mu bunları yapıyoruz. Bir de çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Bir sıkıntı yok, gayet güzel gidiyor. Çok da iyi bir çalışmamız oldu. Bütün aşağı yukarı ben devlet barajlarının bir tamamında bulundum. Bu tecrübeyle beraber bizim buradaki yaptığımız işlerin dört dörtlük olduğunu düşünüyorum.